Ah Çelik Nazcığım, biliyorsun yemek yapmayı çok seviyorum ama defileler, çekimler, seyahatler derken hiç vakit kalmıyor.
Sana çok şık, çok pratik yardımcılar getirdik Tülin'cim.
Aa, şu tasarımların uyumuna, güzelliğine bakın.
Sen bir de hünerlerini gör.
Salatayı ben yapıyorum.
Kadın budu köfte yapacağım ben.
Terbiyeli köfte yap bence sen hayatım.
Çok alemsiniz.
Sos da hazır.
Süper. Çelik bize yetişemedi.
Yo, etler de pişti.
Şimdi trend Arçelik in Love.
Arçelik'ten In Love serisi küçük ev aletleri. Teknoloji ve tasarımın eşsiz uyumu. Arçelik, yeniliği aşkla tasarlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu sene yılbaşında hediye falan almıyoruz değil mi ha?
Yok canım, gerek
Ne gerek var ya?
Aman delikanlı. Bu tuzağa düşme. Şimdi bunlar böyle der ama Ayşe Murat'a kesin alır. Hakan da Burcu'ya alır. O ona, o ona derken ne olur? Olan sana olur. Böyle kalırsın. Siz en iyisi yeni yıl gelmeden hepsiburada.com'a gelin. Yüz binlerce hediyeden istediğinizi seçin, alın.
Üstelik World'e özel 12 taksit ve bedava kargo fırsatıyla.
Tüm zorluklar karşısında çetin ceviz olacağınız, fındık kabuğunu doldurmayacak sebeplerle kendinizi üzmeyeceğiniz fıstık gibi bir yıl dileriz. Yılbaşı akşamı yine beraberiz. Tadım, Türkiye'nin tadı tuzu.
Daha, daha. Oh. Yeni Knorr çorbaların içinde sevdiğiniz her şeyden daha fazla var. Başka hiçbir şeye yer yok. Her yudumda tadını çıkarın. Knorr, mükemmel lezzet doğamızda.
Haydi herkes İncek Life'a, yeni hayata. Şehrin tam kalbinde doğayla baş başa. Geleceğin Ankara'sı işte burada. Haydi Sinpaş G'ye oyla yaşamaya.
Sinpaş GYO'dan yeni Ankara havası. İncek Life. Yeşiliyle mavisiyle Ankara'nın havasını değiştirecek İncek Life şimdi satışa sunuluyor. Gelin sizin de havanız değişsin.
Aslanım, seni ürkünç bulanlar varmış. Ne diyorsun?
Hepsini öpüyorum.
Yani şunu demek istiyorsun. Seni ürkünç bulanların da parası sende değerli.
Aynen öyle.
Bir gün cebinizi bir açtınız, çocuğunuzun, torununuzun o eşsiz kahkahası canlı canlı karşınızda. İçinizi tarifsiz bir mutluluk kaplamaz mı? Biz o anlar için varız. Hayatı sesiyle, sözüyle, görüntüsüyle, anında ışık hızıyla paylaşabilin diye varız. Yeni yılda umutlarınız gerçek olsun, hayatınız paylaşılan mutluluklarla dolsun.
Hayat paylaşınca güzel.
Aygaz almadan yağda yumurta, Aygaz alınca sucuklu yumurta. Aygaz almadan pilav, Aygaz alınca tavuklu pilav. Aygaz almadan nohut, Aygaz alınca etli nohut. Aygaz almadan ekmek kadayıfı, Aygaz alınca kaymaklı ekmek kadayıfı. Şimdi World Card'la Aygaz alana her ev tüpünde 8, 3 tüpte toplam 24 lira World puan hediye ya da 6 taksit imkanı. Keyifle harcayın, lezzete lezzet katın.
Hoş geldin abim. Sen ne çektirecektin?
Beyin.
Beyin?
Beyin tomografisi.
Tomografi mi?
Tomografi.
Ama biz fotokopi çekiyoruz.
Biliyorum. Ama sen tomografinin kaç para olduğunu biliyor musun? Bak şimdi biz seninle burada bu işi ucuz yolla halledeceğiz. Çek. Önlü arkalı olsun.
Test masrafları gözünüzü korkutmasın. Anadolu Sigorta Sağlıkta Fırsat Poliçesi'ne tüm ileri tanı testleri dahil. Üstelik şimdi %15 indirimle. Anadolu Sigorta'da kaybetmek yok.
Doktor nasıl?
Güzel.
Nutella'nın cam kavanozunun içinde neler var biliyor musun? Karadeniz'in özenle seçilmiş en iyi fındıkları. Yüksek kaliteli nefis süt ve kakao. İşte bu Nutella. Kahvaltının yıldızına yaraşır benzersiz tarif. Nutella, kahvaltının yıldızı.